Evet, karşımızda Bey diyeceksiniz takımından Gökhan ve Mahir. Bugün maçı bir sıfır kazandılar. Duygu ve düşüncelerinizi alalım arkadaşlar.
Bugün kıran kırana bir mücadele oldu. Biz puan aldığımız için sevinçliyiz. Puan almak için geldik zaten. En iyi benim. Biz biz Gırgır Başkan önderliği, önderliğinde devam edeceğiz inşallah. Mahir'in de ayağına sağlık, Derya'nın da ayağına sağlık, onlara veriyorum.
Derya bugün bir penaltı kurtardı. Görüşlerini senin de alalım.
Öncelikle rakip takımın ayağına sağlık. Çok güzel bir maç. İşten geldim. Öğrencilerim maçından geldim. Bu maçı öğrencilerime armağan ediyorum. Onlar için savaşıyorum.
Bravo Göztepe.
Onlar için. Her şey onlar için.
Forza Göztepe.
Teşekkürler. Mahir, senden de iki kelime alalım.
Öncelikle iyi akşamlar. Çok yorucu bir maçtı. Ciğerini bıraktı. Ciğerimizi bıraktık. bir sıfır bitti gördüğünüz gibi. İki takımın da ayağına sağlık. Gökhan abi. Derya'nın maçı kurtardı. Kırılma anıydı, penaltı anı. Bir tane güzel golümü yediler. Attığım, attığım tek güzel gol de kızıma gelsin.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Başarılar, iyi akşamlar.